Evet. Ateş için
Odun lazım.
odun lazım. Çok güzel bir tarla bura.
Gel şimdi buradan yakın çek.
Erkan, Alektarlar.
Ben zaten Sakın Hocam çekiyor, hepsini alırız oradan. YouTube'da izleriz ya. Hocam bir de çek de bir de YouTube'da izleyek de.
Erkan, Alektarlar.
Tamam, çekeceğim.
Balık.
<laughs> Koltuğdan da kalır. Allah beni de çekin ya.
Patlıcanlar başladı.
Öğrencilerim görecek de.
Sen bir patlıcanları al eline şuradan koyuyormuş gibi yapacak.
Erkan. Ah, köpek geldi.
Aa köpek var.
Tamam.
Selçuk hocam yine bir piknikte beraberiz.
Evet Muharrem hocam.
<laughs> Bu sefer de sucuk ekmek.
<laughs> Bu defa ekonomik takılıyoruz galiba. <laughs> Sıcak ekmek.
Yok, <laughs> öbür tarafta duruyor.
O duruyor mu?
<laughs> Duruyor. Bu sabah kahvaltısı.
Hadi bakalım, elinize sağlık hocam.
Evet.
Gayet güzel.
Afiyet olsun. Şimdi birazdan da mantarlarımızı ararız nasipse.
Of.
Evet.
Şu dağa çıkacağız zaten. Şu araziye bakacağız, geleceğiz.
Tamam gider. Gideriz abi. Toplarız mantarı da.
Hadi. Erkan hocam ne yapıyorsun?
Hocam birazdan buraya Muharrem Hocam'ın inekleri var. Onlar gelecek. Su içecekler.
Yayılmaya gelecekler.
Yayılmaya gelecekler. Onun için ben de yer ayarlıyorum.
He.
Sonuçta ineğin etinden, sütünden, her şeyinden faydalanmak lazım müdürüm.
Ben de sandım balık var, balığı falan çevireceksin şurada.
Yo yo, zaten içinde birkaç tane altın buldum.
Neyse onu keseriz, onu konuşma şimdi. Altın yerimizi belli etmeyelim.
Tamam altınlar kalsın. Tamam müdürüm. Ama iyi oldu. Bence yeterli değil mi inek için?
Yeter yeter abi.
Yeter.
15 tane ineğimiz var bildiğim kadarıyla.
15 tane var he.
Tamam yeter o zaman ya. Öyle değil müdürüm.
Bu tamam ya bunun işi.
Aynen.
Erkan çekilir misin oradan canım?
Bak cazırdamaya başladı, görüyor musun?
Ama abi işte.
Erkan oradan çekil.
Bir kısmı alacak, bir kısmı almayacak.
Komple git.
Çevir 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 çevir.
Çevir gazı yanına.
Güzeli geldi. Of of. Koy koy sen var bir şey yapma. Ben de
Çevir hocam.
Bence yeterli. Hadi yiyelim.
Verdi ya bana.
Mayın Muharrem bu işlerde acemi. Şey soyarken de gör.
Heh, tamam.
Oo.
Getir abi ekmeği.
Ha ha ha.
Heh.
İyi iyi öyle yiyin abi. Hayır tüm dürünü.
Yo yo öyle değil. Bunu böleceğim.
Vallahi bize bu ekmek yetmeyecek.
Ha ben böldüm abi.
Allah'tan ben eve aldıydım biliyor musun? Oradan idare ederiz.
Arkadaşlar acıkmış gibi bir haliniz var.
Sen ne diyorsun ya manyak? Acıktım ben.
Yo.
Acıkan doymam demiş.
Diyor hava soğuk mu?
Doyan.
Yo sıcak.
Heh.
Erkan hocam acıktın herhalde.
Gel Ekrem hocam. Abi yarım ekmek.
Ben kahvaltı dahi etmemiştim hocam.
Kahvaltıda bir ekmek yedim diyen kimdi az önce?
Heh.
Ben de bilmiyorum. Ben iki ekmek yedim.
Hı.
Ben bir tane yedim.
Murat'cığım. Başka kimse mi? Selçuk gel. Ha, şu karan sana kaldı.
Ben alırım abi.
Yemeyecek miyim? Bu kahvaltı işte.
Tamam siz yiyin bir daha yiyin oğlum.
Evet.
Hocam acıkmış gibi bir halim var.
Ben de manyak acıktım.
Onu şey yapacağım.
Muharrem hocam kahvaltı yaptım demiştin ama.
Evet abi.
Ben yemem demiştin.
Yaptın. <laughs> Öyle bir şey demedim. <laughs>
Çok güzel bir ya.
Gel gel gel.
Çok böyle zor bir işlem.
Çok zor, çok.
Abdullah'a gene kolay işler kaldı.
Bulaşıktan mezeciliğe terfi ettim bu piknikte.
Çok şükür.
Bunun haklı gururunu yaşıyorum. Buradaki niyet ne acaba ya?
Patlıcancılar iş başında. Erkan.
Erkan hiç itme ne yapıyor?
İyi veren ha.
Hı?
Patlıcan hiç itme bari.
Öğren bak suyunu akıtmayacaksın onun ya Erkan. Suyu damlamayacak yere.
Suyu. Yok yukarılarda olabilir.
Al hadi. Mantara gidiyoruz.
Ne haber oğlum? Bu da bizim hayvan dostlarımız.
Yalnız o kız ya.
Yanımızdan hiç ayrılmadı maşallah.
Bıçak yapıyorum sayın müdürüm. Sonra da tahta kaşık yapacağım.
Ben de senden öyle bir şey bekliyordum zaten Erkan.
Tahta kaşık Madem doğaya geldik, doğayla iç içeyiz. Tavayı da tahtadan yapacaktım da orada bir sıkıntı olur diye yapmadım.
İyi yapmışsın.
Evet, tamam. Onu da söyle. Biraz ovalliğini de vermem lazım. Doğru mu müdürüm?
Evet.
Çukurluk olması lazım yani.
Bunu ne için kullanacağız Erkan?
Bunu saç kavurmada saçı karıştırmak için.
Kaşığımız yok muydu?
Maalesef.
Ha, kaşığı unuttuğumuz için bunu yapıyoruz.
Maalesef. Evet. Kesinlikle. Bir de kaşık demirden olacak. Sapı da küçük olduğu için ateşe yaklaşamazdık yani.
Öyle mi? Lan çok yaratıcı gerçekten.
Tabii tabii tabii. Tabii tabii. Sanki bunda kaşık dışında her şey olabilir. <laughs>
Erkan yine ne buldun?
Balık sandım da müdürüm.
Balık mı sandın?
Ama bunda kaşık olmaz bence.
Getir de göster neymiş.
Bence bunda kaşık olur mu ya? Bu da şey, bundan da kepçe yapmayı düşünüyorum müdürüm böyle. Olabilir mi sizce kepçe şundan?
Bence olur.
Al şunu müdür.
Senin matematiğin kuvvetlidir ya. Evet Muharrem Ustam, selamünaleyküm.
Aleykümselam hocam.
Kolay gelsin.
Sağ olun hocam.
Ocağın başına geçmişsin yine.
Geçtik hocam yine. Fakat bu sefer kaşığı almayı unutmuşuz. Artık doğal bir kaşık yaptık. Onunla çeviriyoruz. Ortam doğal.
Olsun, bu daha doğal olmuş ya.
Evet. Başladık sacımıza yine nasipse. İnşallah ağız tadıyla yemek nasip olur.
İnşallah hocam.
Vallahi artık ne tadıyla yiyeceğiz.
Domatesleri de atmışız buraya.
Röportajı bırakın, gerçekleri konuşalım.
Evet. Etimiz bak suyunu bıraktı. Şimdi mühürlüyoruz hocam. Bu suyu geri çekince mühürlenmiş olacak. Üstüne de yağ atacağız Allah'ın izniyle. Erkan hocam sağ olsun çok destek verdi sacın yapımını. Kaşığı da o yaptı.
Kendimi tutamıyorum şu an müdürüm, hala kaşık yapıyor. <laughs> Yarım saat oldu.
Sürekli bir şey yapıyor Erkan ya. Bu çocuğu pikniklere getirmek lazım aslında.
Abi altın tadı gelmiş ya. Müdürüm oldu gibi ya. Ne diyorsunuz?
Erkan yine bir şeyler peşindesin.
Oldu mu şimdi?
Bence çok güzel oldu Erkan. Bunu bana hediye eder misin?
Hayır.
Neden?
45 dakikadır uğraşıyorum ya.
45 mi?
Hı hı.
Bir tane de bana yap o zaman. Nasıl avarasın? Yaparsın bence.
Avaraysam yapamam ya. Avare olmam lazım hocam. Avara ne? Biz biraz daha nazik. Ne diyorsunuz?
Ne güzel abi. Onu da yaparız, onu da yaparız. Biraz gaz verdik.
Kavurmalı saçlı.
Ha bu daha nazik. Şu an şey ya.
Evet, biraz alevlendirmek lazım ya.
Evet. Sahip kalıyor şu anda.
Şöyle durması lazım bir de.
Evet.
Bu sefer var ya kaşın anasını ağlatacağım hocam.
Erkan seni bugün tutamıyoruz yemin ederim.
Bu sefer kaşığı buldum. Kesin buldum ya. Bu sefer millet şok geçirecek.
Soğanı biberi de çekmiş. Suyunu çekmiş iyice.
Dök abi.
Önce söyleyeyim.
Hepsini de pişirmiş. Dök dök bocala.
Domatesi ne zaman getireyim hocam?
Soğanlar ölsün abi, ondan sonra atarız.
Müdürüm sonunda kaşığımız bu şekilde oldu. İçini de hafiften yaktım ki şey olsun. Zımpara gibi. Rahat rahat zımparalansın diye. Bence oldu. Bir insanın eli boyutu kadar yeterli.
İş görür yani.
Al ye, böyle ye yani.
Ver bir deneyelim. Muharrem Usta denesin.
Abi. Evet, mükemmel olmuş hocam, sağ olasın.
Sağ olun müdürüm, sağ olun.
En son başardın.
Etin yarısı gitti ama olsun. Diğer yarısıyla idare edin. Bence olmuş, ne diyorsun?
Murat Hoca sucuğu da yemedi ya, o bayağı acıktı herhalde ya.
Tabağı çevirecek.
<laughs> Dur ben şeyleri ayarlayayım hocam. Siz çevirin. Bak şu da rahat çeviriyor.
Ya bu ben alıştım.
<laughs> Şöyle.
Şimdi dolduralım.
Benim Şahin doktora göndererek.
Ben de biraz.
Al abi biraz da sen at.
Şöyle şuralara atsam ya.
Heh, o biliyor işi, bak bak hocam.
Ya önce buralara at, sonra istediği kadar karıştır.
Oraları neden atıyoruz Erkan Hocam?
Sayın hocam tuz ateşe değiyor ya böyle.
Hı.
Ondan daha, daha rahat böyle kıvrılıyor.
Kıvrılıyor mu?
He, kıvrılıyor diyorlar.
Eriyor.
Eriyor.
Erinmiyor, kıvrılıyor. Eriyor deyince herkes anlıyor.
Aha.
Kıvrılıyor deyince şüpheleniyorlar ya. Ne demek istiyorlar? Video daha çok izleniyor.
<laughs> Azsa biraz daha dökek.
Rahat ol.
Kekik at.
Heh. İyi mi Erkan, daha dökek mi?
Bu acı severler için biraz daha ama böyle tam normal. Yani dana eti ya, tadı gider yani.
Hadi bu da benden olsun. <laughs> Heh.
Kuzu olsa istediğin kadar et. Zaten buradaki kuzu etini ancak baharatla kapatabiliyorsun. Yoksa bir şey yaramıyor.
Kekiği fazla attın ya.
<laughs> Niye? Bundan aslında bundan ne kadar istersen atacağım.
Hı.
At at onu neye oğlum?
Değil mi biraz daha?
Olmadı ya.
At at vallahi biraz daha.
Vallahi ama kokusu gider ya.
O çok az oldu. Gitmez, asıl kokuyu kekik verir.
Al o zaman biraz daha.
Tamam ha tamam hadi. Kaldır onları.
Bak ya ancak yetti, gördün mü?
Evet ya vallahi yağ gelmeseydi kötü olacaktı ya.
Çünkü tereyağının
Al ben sofrayı kuruyorum.
Tamam abi.
%80'i yağ değil zaten.
Tamam.
Ne?
O böyle köpükten şişiriyorlar o yağı.
Oğlum çarpma.
O gerçek yağ değil yani. İçinde belki %20 tereyağı vardır.
Erkan hocam bak abi. Olduysa götüreceğiz.
Daha var ya. Böyle mi yiyeceğiz hemen?
Yok, domatesler biraz daha gitsin değil mi?
Tabii tabii tabii. Domatesin tadı gelmesin ya.
Et yiyoruz, bir domatesin ne işi var değil mi?
Olmuş ha kaşığımız.
Evet Muharrem Usta, eline sağlık.
Afiyet olsun hocam.
Yine sanatını icra ettin maşallah.
Estağfurullah hocam.
Şöyle bakalım.
Afiyetle yeriz inşallah.
Gel. Ah, hadi gelin yiyin bakalım. Hayır, kavga etmeyin.
Ben dedim ayıp.
Kavga etmeyin. Tüh, sen kaldın mı öyle? Hışt, o da yesin.
Salatalar yiyen var mı? O zaman o kenara al. Yerse hayvanlar yemezler.
Lavaş ekmeğimizi de yaptık. Gördün mü müdürüm? Kendi ellerimizle yaptık.
Yani bu lavaş ekmeği değil Erkan. Bazlama.
İşte lavaştan bazlama yaptım.
Yani sizin orada lavaş mı diyorlar buna bilmiyorum da burada bazlama diyorlar.
Pişmiş.
Et sıcak zaten. Isıtma. Erkan.
Ekrem hocam gel abi.
Oğlum biz gidiyoruz. Bir sonraki sefere görüşürüz artık. Hoşça kalın.
Bilmiyorum. Yine o taraftan ya geldiğimiz yer. Poz veriyorlar resmen.
Bunlar kimin? Erkan hocam ne bekliyorsun burada?
Hocam Ego'yu bekliyorum ya. 525'i bekliyorum.
Geri çık da kabinde görünsün.
Buradan ego geçmez galiba.
Geçecek dediler hocam. Biraz önce aradım yani belediyeyi.
Bura Kurtboğazı Barajı oğlum buradan.
Ego'yu bekliyorum yani. <laughs> O zaman kesin geçer yani. Ama güzel yapmışlar ha.
Evet.
Güzel bir mekan. Bir de esmiyor. Güzel yani.
Esmiyor değil mi?
Akşam burada kalırız artık ya.
Ben...
İnşallah kurt falan inmez burada.
Yok yok, burada kurt yok. Burada iki bacaklı kurtlar var. <laughs>
Erkan, Vizon TL'yi buldum.
Aha vallahi buldum ya. Oha, bu gerçekten burası çok şey ya.
Vallahi Vizon TL'yi bulduk. İnme inme, boş ver. Biri televizyonu atmış oraya.
Vereceksin mi?
Yok hocam, bu soda soda.
Kazan soda var ya, Trona madeni.
Kazan soda. Buz gibi inan ki ya.
Nasıl buz gibi la?
Allah çok soğuk ya.
Vallahi.
Allah yeniyor mu bu?
Aynen ha.
Yok yok, yenmiyor.
Yok aman aman diyeyim hocam, yeme.
<laughs> Yok tamam, yemeyelim yemeyelim beyler, yemeyelim lütfen.
Erkan yine buldun ya bir şeyler yemin ederim.
Bak. Vallahi bak bak.
Lan çamaşır yıkanıyor mu? Bak bak gene gidiyor.
Bak müdürün M'sini yapacağım.
<laughs> İsmimi yazma da.
Mübarek ne güzel akıyor ya.
Evet, Muharrem Müdür'ün M'si.
Evet.
M kalp E yap.
<laughs>
M kalp E.